Selamlar hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Uzun bir aradan 7 gün sonra kusura bakmayın, yani burada özür dilemem gerekiyor tabii. Uzun zamandır 7 gün oldu. Neyse, devam edelim. Kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmanız çok güzel olur. Videolarda aksatmasam benim için de iyi olur ama yani o olay yani böyle akraba meseleleri gibi, yani kötü değil ama yani işte gitme gelme falan filan. Ya da kısaca açıklayayım. Ya açıklasam mı bilmiyorum ki abi hiç. Ya da boş ver. Bugün NSS oynayacağız. Yılların oyunu be aga. Bu oyunu bilmeyen de yani ben mobil oyuncuyum ya da oyuncuyum demesin yani. Tabii şaka yapıyorum ama bu oyunu da yani %80 insan biliyordur. Hikayesini de Charmquell'den izledim bu arada. Çok güzel bir kanal. Zaten bilen bilir, bilmeyen de yani öğrensin. Charmquell çok güzel bir kanal. Ondan da izledim hikayesi. Yapımcısının hikayesi yani aslında. Oyunun hikayesi de falan. Baya güzel anlattı Charmquell. Çok güvenilir ve güzel bir kanal. Yani reklam değil. Yani reklam isteği gelmedi. Tabii ben küçük bir kanalım ama yani sevdiğim insanı belirtiyorum. Çünkü yani daha iyilerini hak ediyor. Güzel işler yapıyor abimiz. Ellerine sağlık, videosu baya güzeldi harbi. Caldak topu sahip oldu. Topu aha tamamdır. Bizim adam bu top işareti zaten yani bana pas at gibi bir şeydir. Bana pas at demek. Bakın şimdi direkt hücum. Yani bilmem neremden nefes almaya çeviriyorum. Aga altın oran mıyız biz? Aynen de öyle. Overlock makinesi geliyor. Yolluk. Pas pas kenarına. Ne kadar güzel lan. Eskiden hiç anlamıyordum. Çok tuhaf konuşuyorlardı. Acaba diyorum bunlar overlock nedir? <laughs> Arabaya da bir bakayım içinde kalmasın. Araba gözükmüyor. Kendim mi atsam neyse elemana vereyim o atsın. Atamayacak. Oo attı. Tüh. Keşke yanındaki arkadaşı ataydım. Şimdi ilk golümüzü atalım mı? Bence atalım. Aynen.
Oo. Şimdi şöyle yapsam anca bizim elemana güzel gider. Neyse yoktan biz pasımızı verdik. Güzel bir oyun yani. Five Nights at Freddy'yi niye her dakika çekmiyor? Yani niye çekmedim? Çünkü hani hep oynarsam siz de sıkılırsınız. Ben de yani bir ara ara oynamak daha şeydir. Makul 7 günlük tatil ne ara 7 gün geçti der gibi yani. Öyle. Günler sıkıcı geçtiği için hızlı geçiyor direkt yani. Ne yapayım? YouTube'da video izliyorum yani. Insta'da takılıyorum.
Selam. Azar'da tanışabileceğin milyonlarca kişiden biri de
Reklam da veriliyor. Teşekkürler. Az önce bir dakika falan konuştum meğersem. Video duraklatılmışmış. Aga eskinin oyunu be falan diyordum. Aynen bir şeyler de geldi. Sanki bir farklılık var, size de öyle geldiyse <laughs> yani söyleyin. Bence bir farklılık var. O da anlayanlar yani <laughs> yorumlara belirsin. Yani bazı kanallar gibi öyle yapışmıyorum ama yani illa bir farklılık var, anlamışsınızdır. Abi oyunu bize öğretme lütfen. İndirilmesi düşmüş çünkü aktif kullanıcılar yok olmuş resmen. Bilmiyorum niye. Yani hep aynı tarzda yani çok az yenilik şey yaparsan yani onu da bilmiyorum ama yani çok geliştirme yapmazsan oyun tabii şey olmaz. Şeyini, popülerliğini kaybeder. Ama çok zorlu bir süreçten geçmiş bu oyun yapımcısı. Yani çok bayağı zorluk çekmiş bu oyun ve hayatında. Gol. Eskilerden gidiyoruz. O varlıkçı hala burada. Eskiden şeydi, eski anlardan da biraz yani çok da yaşlı da değilim. Maksimum 17 yaşındayım işte. Yani lise 3'e gidiyoruz tabii. Geçtik. Okulun net başlamasın. Net. Yani 7-8 yaşındayken ovalokçu geçiyordu. O zamanlar tabii dedem çoğu zaman dedem gelin amcam gelin yanındayım. Tabii ovalokçu da geçiyordu. Ben de çok merak ediyordum. Acaba ne yapıyor? Yani şey zannediyordum. Oyuncak bir şeyler satacak falan kafasıyla. Hangisi bizim takımımızda? Hiçbir de bizim takımımıza benzemiyor. Aha geldi. Bir dakika bakayım ya. Nerede bu araba? Aşağıda. <laughs> Yenildik mi lan? Bir lig maçı kazanırız o zaman. Ağları bulduk. Röportaj.
Ben eskiden buna çok zorluk çekiyordum. <laughs> Elazığ Spor'a gideceğim ben. Hayat, antrenör, kumar. Eren kötü örnek oluyorsun. Kumar ne hocam? Hocam. <laughs> Çok da bilmiyorum şeyi. Neydi ya bu oyunun adı? Pişiydi. Pas çek. Bence çek diyelim. 20 pas durdum. Beni geçerse Allah bin belasını versin. Kumar oynuyorsun cuma günü ve Allah bin belasını <laughs> versin diyorsun. Hocam bence çok iyi ya. Hiç. Bir ya kumar oynayalım. Şimdi bakın. Uğurlu sayım. Uğurlu sayım ne alaka? İşte siyah. Uğurlu renklerden biri. Sevdiğim renk abi, bilmiyorum. Allah senin de belanı versin. <laughs> Kumar oynarken çarpılacağız bir anda. <laughs> Oynama yine de kumar oynarken Allah belasını versin be. Oo. Tüh. Hah, hiç yoktan. Formayı bir taraftara hediye ettin. Sevgili yapma vardı abi, ben heyecanlanıyorum diyordum. Gelecekte de ben sevgilim olacak falan fistan. Ne kadar güzeldi lan, hayallerim vardı. Hı, tamam. Ziyaretim ne gittik, çok okumadım. Gaziantep. Oo. Hadi ben alayım topu. Aynen hocam. Şimdi buradan şey yapsam top da bayağı şey olacağı için bizi ıskalarım. Tüh. Keşke var denesin. Atar ya adam. Aynen. 1-1. Altınoluk Spor. Kuzenlerimden, büyük kuzenlerimden görmüşüm bu oyunu eskiden. Yoksa yani onlar oynuyordu işte falan filan. Ben de çok o zamanlar işte benim yaşlarımdalardı. Tabii ben de o zaman 8-9 yaşındayım. Maksimum taş patlasın 10. 10 değildim yani 7-8. Onlar da 16 falan yaşlarındalardı. Top ağları. Oo. Bir güzel atak yapayım. Şimdi bakın adama nasıl ulaşır. En alta vurunca yükseliyor zaten. Bu oyunu bilmeyen yoktur. Alta da vurun. Yükseğin topun yükseğine de vurun ya da yani tepesine vurun ya da yerden vuruyor. Asist yap, tamam. Atar. 4 asist. 10 dakikayı yuvarlayalım diyor. Hocam ben bunu eskiden çok keyifli biliyorum ama çoğu zaman da yapamıyorum. Kaleye hücum edebilir. Şimdi en yukarıdaki adama sallayacağım bunu. O da giderse iyidir. Neyse gidemeden başka bir offside. Ha.
Vur. Aldılar. Ben küçükken küfür ediyorum diyorum abi niye uzağa atıyorsun? <laughs> Derdin ne? Yani basit yapım. Yani basit yapım derken böyle çok da zor bir yapım yok bu oyunda ama yani güzel tuttu. Zamanında baya güzeldi. Hala da güzel bence. Eskiden düğün olmuş akrabam bir tane. Ben de o zaman işte bir tane tabletim vardı. Bizimkiler düğüne giderken ben bu oyunu manyak gibi oynayıp şu. Bakın neyi almışım. Durun. Yaşam tarzı değil mi? Hayat. Lüks. Takım elbise nerede? Heh. Bunu almışım ama zorlanmışım. Keşke ben de o düğüne gitseydim ama. Şimdi bakın kendimizi yetenek, süratimizi arttıralım bir. Bu şeyleri devirmemek daha iyi oluyor. 3 yıldızla başarıyoruz. Güç, teknik, görüş, tekniğimizi şey yapalım. Enerji içeceği satın alamıyor muyuz ya? Aga maça çıkamayacağız. Taraftarlar. İkilemde bırakıyor. Yani onu seçersen onu şey yapamaz. Oo, antrenör papatya çayı içiyor sanki. İstiyor. Topun ortası. Doğru zaten bunu biliyorum ama yani. Yine yedekteyiz. Çok iyi. 10 dakika olmuş, bu da maçımızın sonu. Baya bir sıkıcı video oldu ama yani şimdi bunu şey yapalım, sallayalım. Ezan da okunuyor. Devre arasına ben giriyordum. Aynen. Antrenörü mutlu etmek için şöyle sallayalım. Tüh, sallayamasaydık elemanı atsaydık. Oo. Orada da adam saklamış ya bildiğin yani. Şuradaki arkadaki adam atmalı yoksa offside oluyor. Yine offside dedi lan. Tüh. Biz mi yendi mi onlar mı yendi anlamadım. Elazığ nerede? Ana ikinci sırada. Normalde asla olamayacak bir şey. Vay be. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. 12 dakika olmuş. İyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.